Değerli dostlar merhabalar. Merkez Bankası Para Politikaları Kurulu'nun dünkü yaptığı toplantıda gösterge niteliğindeki faiz oranları %16'ya düşürüldü. Daha önce 23 Eylül'de yapılan toplantıda da %19'dan %18'e düşürülmüştü. Yani 19'dan 18'e sonra da 16'ya düşürüldü. Her ne kadar bu faiz çok önemli olmasa da ekonomi için gösterge niteliğinde olması, herkes açısından üstünde durulan bir faiz olması açısından piyasaları etkiledi. Şöyle ki Türkiye'de kredi kaynaklarının azımsanamayacak bir kısmı bankaların yurt dışından edindikleri sendikasyon kredilerinden gelir. Orada farklı bir faiz var. Ama neticede Merkez Bankası'dır. Merkez Bankası'nın ilan ettiği faiz sonrasında tabii dolar Türk lirası hareketlenmişe benziyor. 9.64'lere kadar çıkmış, bir miktar aşağıya geldi. Bu biraz daha yukarıya gidecektir. Belli bir yerden sonra da oturacaktır. Şimdi öncelikle şu tespiti yapalım. Türkiye ekonomisinin içinde bulunduğu noktada, dünya ekonomisinin içinde bulunduğu noktada, pandemi koşullarında, Türkiye'nin dövize olan talebi koşullarında döviz politikasının döviz satarak sürdürülemeyeceği açıktı. Bunlar tamamen <clears throat> hatalı politikalardı. İkincisi de hep söylüyoruz, dünya çapında nakde hücum söz konusu. Şimdi biz bunları yaşıyoruz ama bir süre sonra avronun, pound'un, Japon yeninin de aynısını yaşadığını göreceğiz. Şimdi sürdürülemez bir politikanın terk edilmiş olması önemli bir. Dolayısıyla döviz satarak döviz kuru yönetilemeyeceğine göre mevcut dış etmenleri esas kabul ederek döviz kuru politikasını yönetmek gerekiyordu. O anlamda bir adım. Tabii gönül isterdi ki bu noktalara gelmeyelim. Çünkü döviz kurunun yükselmesi her türlü belli bir kesim için ciddi anlamda sıkıntı demektir. Ekonomik krizin ötesinde sıkıntı, dert demektir. Şimdi öncelikle tabii Türk lirası değer kaybettiğinde yurt dışında Bitcoin maksimalisti olarak bilinen bir zat, işte Bitcoin Türkiye için bir umuttur demiş. Dünkü bir söyleşisini izledim. Türkiye diyor akıllı davransın diyor. 5 milyar dolar Bitcoin alsın diyor. İşte birkaç yıl sonra 50 milyar dolar eder. Ondan sonra dertlerinden kurtulur diyor. Neredeyse Türk lirası yerine Bitcoin'i yasal dolaşıma sok diyecek. El Salvador'la karıştırıyor. Ben şimdi bunları göreceğim yani. Şu anda raflarında gıda maddeleri sıkıntısı yaşanmaya başladı. Isıtacak enerjileri yok, tüketecek gıdaları yok. Daha bu başlangıç. Ben bu Saylor Efendi'nin nereye taşınacağını, hangi ülkeye göçeceğini takip edeceğim. Şimdi Türkiye'de de tabii belli kesim muhalefeti döviz kuru üstünden yapıyor. Diyelim ki haklısınız. Yani ülkenin başına gelene bir çareniz var mı? Yok yani. Hiçbir fikriniz yok. Hiçbir fikriniz olsaydı zaten bugüne kadar iktidar olursunuz. Ama ben size şunu söyleyeceğim. 2002'den itibaren düşük döviz kuru, değerli Türk lirası uygulandı. O zaman neredeydiniz beyler? Babacan ülkeyi 1 milyoncuya çevirirken neredeydiniz? Yani neler girdi bu ülkeye, neler satıldı, edildi. Fabrikalar, işletmeler dışarıyla rekabet edemedi. Önce kaliteyi düşürdü, rekabet etmeye çalıştı yıllarca. İsmini vermeyeceğim. Bir iş insanı şöyle demişti. Büyükçe bir holdingin patronu. Yani ne kadar kasnağı sıkarsak sıkalım artık kurtarmıyor. Neredeyse kasnak kırılacak dedi. Artık kasnağın kırıldığı devre geldik. O ne demek istiyor? Biz maliyetleri ne kadar kısarsak kısalım bir üretim maliyetimiz var. Dışarıyla rekabet edemediğimizde zarar üretiyoruz diyordu. Türkiye zarar üretti. Şu anda epeydir döviz kurunun, yani doğruları yaparak değil de yanlışları yaparak bu noktaya gelinmiş olması çok acı. Döviz kurunun yanlış <clears throat> yönetilmesi sonucu Türkiye'nin ihracatı karlı olmaya başladı. Döviz kurunun görünmeyen bir gümrük duvarı oluşturması sonucu da içeride ticaret canlandı. O gördüğünüz fuarlardaki doluluk, trafikteki yoğunluk ondan kaynaklanıyor. İhracatın tutarı değil, yapılan ihracatın karlılığı önemliydi. İhracat karlıysa içerideki ticaret de karlıdır. Onun için diyoruz ki şu anda koşullar uygun. Dışarıdan ne ithal ediyorsak, hangi kalem ithal ediyorsak Türkiye'de yapılabilir. Bunu biz yapabiliriz. Onun için Türk işletmeleri üretmeye, ithal ikamesi olarak geçmişte dışarıdan ürettiğimiz ürünleri Türkiye'de üretmeye başlasınlar. Koşullar uygun. Şimdi şunu söylemek gerekiyor. Tek başına döviz kuru veya faiz politikasıyla bir yere gidemezsiniz. Bunun da sıradan bir işletmeyi bile yönetemezsiniz. Devlet yönetmeye çalışıyorsunuz. Şu anda üretimin önünde ciddi yasaklar var. Engel de demiyorum.
Sorun da demiyorum. Yasak, yasak. Türkiye'de üretim 2002'den beri yasak. Geçmişten beri de yasak. O kadar kitlerin kapatılması falan ne içindi? Bakın Türkiye hala kağıt ithal ediliyor. Niye? SEKA'yı kapattınız, açtınız ama yetişemiyorsunuz. Pek çok sektör kağıt sektörü gibi. Ya Türkiye gibi bir ülkenin Çin'in bilmem kaç yılında milattan önce yaptığı kağıdı ithal etmesi kadar bir ayıp var mı? 1 milyar dolara aşkın kağıt maliyetimiz var. Sanıyorum düz kağıt, baskı içinde kullanılacak kağıt. Diğer sektörler de aynı. Üretimin üstündeki yasakları kaldıralım. Kaldırmazsanız hani yıllardır başımıza kakıyorsunuz ya şunu yaptık bunu yaptık diye, millet de en son karneyi elinize tutuşturur. Der ki Türkiye'de devleti Özal borçlandırdı, milleti de Erdoğan borçlandırdı. Bu karne sizin elinize verilecek. Ama bizim her iktidara bir beklentimiz yok, bir düşmanlığımız da yok. Hep çözümü önerdik. Bugün sosyal medyada döviz 10 liraya gidiyor, dolar 10 liraya gidiyor diye zil takıp oynayanlar geçmişte susarken biz 2004'te düşük döviz kuru politikası Türkiye'yi batırır dedik. Onun için doğru bildiklerimizi söyleyeceğiz. Üretimin en önemli girdisi enerjidir. Yani üretim aşamasında, özellikle tarımda da her aşamasında enerji vardır. Yani ham maddenin taşınması, yarı mamul maddenin taşınması, diğer üretim girdilerinin taşınması, mamulün taşınması, reklam, pazarlama, bunun hepsi hareketli olur. Harekette enerjiye bağlı. Akaryakıtın üstünden 2-3 katı ÖTV alıyorsunuz. Ne zaman indireceksiniz? Türkiye battıktan sonra mı? Tarlada kalmış domates, bahçede kalmış elma, üretici orada feryat ediyor. Kamyon yola çıktığında akaryakıt zaten pahalı, zaten dövize bağlı. Son dönemde dünya piyasalarında ham petrol yükseliyor. Siz bir de onun üstüne fırsatçılıkla ÖTV alıyorsunuz. 2 kat, 3 kat ala geldiniz. Gidecek yer kaldı mı? Kalmadı. Yetmedi. O özel yollar, paralı yollar her biri haydut diyeceğim ya, haydut gibi soygun yapıyorlar. Ya bu kamyoncu var bunun üstünde, bunun üstünden Bağkur alıyorsun, SSK alıyorsun, kaç kat. Akaryakıtın üstünden ÖTV alıyorsun, KDV alıyorsun, onu alıyorsun, bunu alıyorsun, kur farkı alıyorsun, yetmiyor. Bir de o yollarda o meyve sebze taşıyan kamyoncular resmen soyuluyor. Kaçak geçtin, al sana 4 kat ceza. Ya bir ceza %10 olur, %15 olur, bir kat olur.
En büyük ceza vergi kaçakçılığı cezasıdır. O da belli sahteciliklerle 3 kat. Ya bundan daha büyük bir ceza 4 kat. O paralı otoyollardan geçtikten sonra 4 kat ceza. Onun üstüne ayrıca kaçak geçiş ücretini alıyor. Avukata veriyor. İcra masrafı, avukat vekaleti ücreti. Adeta bir sistem kurulmuş. Ödenmesin de kamyoncunun tepesine tanıdık avukatları gönderelim. O da kazansın, biz de kazanalım. Memleket kaybediyor. Memleket kaybediyor. Kamyoncu bakıyorsunuz kaçak geçmiş. Kaçak geçtiği de belli değil. O HGS, OGS'de para var. Sistem çekmemiş veya orada bir başka bir numara var. Sonra kaçak geçti diye 4 kat cezayı yapıştırıyor. Arkasına da avukatı gönderiyor. Anayasa Mahkemesi'nin önüne gitti. Bu konu anayasaya aykırı değildir diyor. Ya hangi ceza 4 kat Türkiye'de uygulanıyor arkadaşım? Bu anayasa aykırı değilse anayasa yok. Anayasa yok. Maalesef Türkiye'de <clears throat> boş yere demiyoruz. Üretim cezalı, üretimin üstündeki yükleri demiyorum. Yasakları kaldırın. Yoksa millet burada bakın kaçırır, insanı kaçırır, evine getirir. Öyle günler göreceğiz ki. Çocuklar size kuzu eti getirdim diye insan eti yedirir. Bunlar dünyada yaşandı. Ben 2015'ten beri ona dikkat çekiyorum. Holodomor yazıyorum sosyal medyamda. Niye? Çünkü 20 milyon, 25 milyonluk İstanbul ve hinterlandını besleyemezsiniz. Aç kalır, insan kaçırırlar, eve kuzu eti diye getirirler. İnsanlar inancından dolayı intihar etmiyor. Yakın zamanda tekrar toplamaya başlarsınız. Viyadüklerde kendini asmış, cebinde de bir tane notla. Üretimin üstündeki girdiler taşınmaz noktada. Üreticinin elinde mal bekliyor. Burada almış başını gidiyor. Ne kadar sürdüreceksiniz? İkincisi istihdam üstündeki yükler. Bir maaş personele veriyorsun zar zor. Bir de gölge çalışan var. SGK primi, gelir vergisi, asgari ücret 3000 lira diyor. Hayır, asgari ücret 5000 lira, 6000 lira. Asgari ücreti veriyorsun, yemeğini veriyorsun, yolunu veriyorsun. Gelir vergisi stopajını ödüyorsun. İşçi, işveren, işsizlik bilmem ne sigortayı doyuruncaya kadar veriyorsun. Yetmiyor, yılda bir yıl çalışana bir maaş kıdem tazminatı. Kıdemine göre 2 haftadan işte bir ayı aşan süreye kadar ücretli izin, ihbarı, o su, bu su 5000 lira, 6000 lira.
Çalıştırıyorsun, emeğini veriyor, gece gündüz çalışıyor. Sen ona ödediğin kadar bir de görünmeyen SGK'ya ödüyorsun. SGK kime ne hizmet vermiş? Çalışmayanı zaten veriyor, mülteciye de veriyor sağlık hizmeti. Emekliliği ölmez kalırsan verdiği de zaten başka ülkenin verdiği yoksulluk parası. Şu 2-3 yılı artırmak için bari diyorum ki ya %25'e düşürün, %25'e. Gelir vergisi artı sigorta primi 2-3 yıllığına %25'e. Yok yeni aldığın işçi ya 500 kişi çalıştıran, 2000-3000 kişi çalıştıran firmalar biliyorum. Girdisi bunun tamamen işçilik. Bunu sen zora koşuyorsun, yeni birini daha alırsan onun primini indireceğim. Bunu yaptınız yaptınız, yapamadınız, tüm Türkiye'ye bakmaya hazır olun. Öyle bir dünya krizi geliyor ki eğer biz bundan bu söylediklerimiz yapılmaz da pozitif olarak ayrışmazsak çalıştıracak şey bulursunuz. İstihdam sağlayacak eleman bulursunuz, işveren bulursunuz. Bir de KDV konusu var. Sormak istiyorum, ne kadar iş adamını KDV'den dolayı hapse attınız? Uyuşturucu kaçakçısı, mafyası, osu, busu hepsi dışarıda. Kim içeride kaldı? İş adamı kaldı. Naylon fatura kullanmaktan dolayı. Bir yıllık kullanmışsa 3 yıl ceza alıyor neticede, indirimler, kaldırımlar, zincirlemesi, şusu busu. 2 yıl, 3 yıl kullanmış. Birden fazla şirkette kullanmış. 20 yıl, 30 yıl hapis cezası almış. Soruyorum, Türkiye'de herkesi bıraktınız. İçeride kaç tane iş insanını hapiste tutuyorsunuz? Kaç tane iş insanı hakkında naylon fatura kullanmaktan dolayı dava devam ediyor? Kaç tanesi hakkında savcılık aşamasında soruşturma devam ediyor? Kaç tanesi hakkında idarede inceleme devam ediyor? Verin bu istatistikleri de görelim. Ya Türk insanı sahtekar mı oldu? Hayır kardeşim, vergi sisteminiz yanlış. Katma değer vergisi sistemi bu ülkeye uygun değil. Almanya'ya da uygun değil, İskandinavya'ya da uygun değil. Onlar da değişikliğe gitmeye başlıyor. Satış vergisine geçin. Migros <clears throat> isim verdim veya bir başka market, tamamen rastgele söylüyorum. Tüketici gelmiş, zaten bir tekelleşme var perakende aşamasında. Marketlerde satış yapmış, parasını ödemiş. Üstüne KDV'sini de ödemiş. Sen onu alıyorsun. Hazineye intikal ettirmek yerine hemen ertesi gün, bir ay bile beklemeye gerek yok. Makarna almış. Makarnanın parasını işte makarnacıya, makarnacı uncuya, uncu buğdaycıya, KDV oluyor deve. Sonra da dönüyorsun Migros'a, diyorsun ki bunun altında sıkıntı var, sen sorumlusun. Hadi Migros kendisini savunur. Kendisini savunamayacak adam var.
Kendisini savunamayacak işletme var. Ya hiç şu istatistikleri alıp bakıyor musunuz? Türkiye'nin iş insanı sahtekar mı oldu diye ya. Şu kriz günlerinde %18 önemli bir orandır. %1'in %2'nin konuşulduğu bir kar marjının konuşulduğu bir dönemde sen bana diyorsun ki iş insanına %18 KDV'yi aşağıya öde, o da götürsün öbürünü ödesin. Ondan sonra da gelsin vergi dairesine. Bu gerçekçi mi? Satış vergisi Türk şartlarına uygundur. Yıllardır anlatamadık. Üretimi yasakladınız. Üretim üstün girdiler üstünden taşınamayacak enerji üstünden vergiler aldınız. İstihdamı yasakladınız. Çalışanın üstüne bindiniz. Katma değer vergisi sistemiyle de bataklığa dönüşmüş ülke. Naylon, bir tane bana naylon fatura düzenleyip de içeride olan kişi gösterin. Verin bakalım ne kadar kişi naylon fatura kullanmaktan dolayı içeride hapis cezası yatıyor. Hükümlü, tutuklu. Bunun kaçta kaçı düzenleyen. Düzenleyene göre sistem ayarlanmış. Yargıtay'ın kararına göre eğer faturanın üstünde imzası varsa ondan sonra o suçlu sayılıyor. Düzenleyen kurtarıyor. Kullanan iş insanını atıyorsun içeriye. Katma değer vergisi sistemini değiştirelim. Satış vergisine geçelim. %3, %5 tüm perakende aşaması zaten kontrol edilebilir. Daha az sayıdaki ve daha nitelikli bir satış noktasını kontrol ediyorsun. Hazineye gelir aksın, iş insanlarını da rahat bırakın ya. Sahtekar mı yaptınız hepsi? Sizden önce var mıydı bu kadar sahtekar? Bunlar maalesef kötü günlerden ayrışmak için söylemek zorunda kaldığımız ülkemize karşı, insanımıza karşı boynumuzun borcu. Dışarıda işler çok ters gidiyor. Önceki gün şuradan 5 yıllık ABD 10 yıllık tahvil getirisine bakalım. Önceki gün ciddi anlamda bir artış geldi. O da enflasyon rakamlarının yüksek çıkmasından kaynaklanıyor. Bunun çok yukarılara gittiğini göreceğiz. Yani şu anda %1.68'den işte 1.65'e çıkması bilmem ne falan bunları böyle titretiyor. O zaman daha olacak. Dolar değer endeksi. Bakıyorum da son günlerde kimse dolar değer endeksine atıfta bulunmadan yorum yapmıyor. Biz bunu çok öncesinden beri söylüyoruz. Taşınamayacak noktalara gelecek, 110'lara gelecek. Böyle bir koşulda Şu anda zaten ciddi anlamda para savaşları devam ediyor. Papaz kaçtı oynanıyor. Herkes birbirini, ülkeler, kesimler sıkıntıya sokmak için hamleler yapıyor. En son Çin biraz doların değerini düşürmek için, biraz da nakde geçmek için önemli tutarda ABD hazine bonosunu elden çıkardı. Nakde geçti. Hem dolar değer endeksini etkiledi, hem nakde geçmek suretiyle kendi açıklarını kapatmaya çalışıyor. Ama dünya zokayı çoktan yuttu. Parayı basarak, paradan para kazanarak, finansal piyasalardan kazanarak geçinen bir ABD vardı. Oraya da üreterek ülkesini büyüten bir Çin vardı. Şu anda ikisi birden sıkıntıda. Çin'de yakın zamanda birkaç şirketin daha ismini duymaya başlarız. Yani şu anda daha krizin ilk adımında ABD'de, Avrupa'da ciddi anlamda lojistik sıkıntıları var. Dünyada çok önemli mallar değil, ara malların bile, tüketim mallarının bile artık taşınması mümkün olmadığı için pandemi nedeniyle bulunamıyor. Kıtlık dönemine girdik adeta. Dolayısıyla öyle bir döneme 20 milyonluk, 30 milyonluk megapollerle girersek bu ekonomi politikalarla insan kaçırır, kuzu eti diye yedirirler ailelere. Onu söyleyeyim. Onun için de bu söylediğimiz konularda adım atılmadan yapılmış faiz indirimi sadece düşman sevindirir. Döviz kurunun pahalı hale gelmesinin ne anlama geldiğini biliyoruz. Onun için sürçülisan etmişsek affola ama çaresiziz. Bakın pek çok konuda benim bilinen bilinmeyen önerilerim vardır. Ben ortaya söylüyorum, birisi kapıyor, tanıdığım tanımadığım yapıyor, puanı o alsın önemli değil. Ama Türkiye'nin çok gediklerini kapatan düşüncelerim oldu. Bunları yapın. Dünyadan pozitif olarak ayrışabiliriz.